İftar duası nasıl yapılır? Türkçe ve Arapça. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu faghfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Yalnız sana inandım, yalnız sana güvendim, yalnız sana tevekkül ettim. Senin verdiğin rızıkla iftar ettim ve yarınki oruca niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Ramazan-ı Şerif'te sahura kalkıp iki rekat gece yani teheccüd namazı kılarsan, bu namazı kılanın ardına Allah Azze ve Celle yedi saf melek cemaati dizer. Kendisine melekler adedince sevap verilir. Meleklerin adedince günahları affolunur. Meleklerin adedince cennette derecesi yükselir. Namaz bitince edeceği duaya bu yedi saf melek amin derler. Bu melekler kıyamet gününe kadar o kişiye dua ve istiğfar ederler. Günahsız meleklerin duası reddolunmaz. Uyuyup uyanıyorsanız teheccüd namazına, uyumadan sahur bekliyorsanız gece namazına niyet edilir. Cuma gününün bazı faziletleri. Cuma günü bir defa İhlas suresi okuyan kimse Kadir gecesini idrak etmiş gibi olur. Cuma günü kırk defa salavat getiren kimseyi kırk yıllık günahlarını Allah Azze ve Celle affeder. Her kim Duhan suresini cuma ya da gecesi okursa Allahu Teala o kimse için cennette bir köşk inşa eder. Cuma günü Kehf suresi okuyan kimsenin kıyamette yerden göğe kadar bir nur ile aydınlanır. İki cuma arasında işlemiş olduğu günahları da affolunur.